Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öncelikle hece bilgisi nedir? Ondan bahsedeceğiz şimdi. Ondan sonra da ee, soruları çözmeye çalışacağız inşallah. Evet, başlayalım. Öncelikle hece nedir? Ağzımızdan tek seferde çıkan ses veya ses gruplarına hece denir. H, H, C, C gibi. Heceler en az bir, en fazla dört harften oluşur. Dört gibi. Dört mesela tek hece ama dört harften oluşuyor. En az bir harften oluşuyor. A, Li, Ali. A gibi. Sözcüklerde kaç hece olduğunu bulmak için sözcüğün ünlü harflerini saymamız yeterlidir. Kaç ünlü harf varsa o kadar hece vardır. Sözcüklerde kaç hece olduğunu bulmak için sözcüğün ünlü harflerini saymamız yeterli. Kaç ünlü harf varsa o kadar hece var. Ünlü harfler aynı zamanda bir hecedir. Kendisi de başlı başına bir hece. Sözcükler hecelerine ayrılırken aralarına kısa çizgi konulur. Mesela örnek bir, iki, üç. üç tane sesli harf var. üç tane hece olması söz konusu olacaktır. Söz, sözcükler. Gerçekten üç tane hece var arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Şimdi sorulara geçelim. Evet, burada tamam. Burada ünlü harfler neymiş? A, ama gerçek söyleyelim sadece. Yani söylüyorduk ve yazmıyorduk. Çünkü burada zaten tıkladığımızda göreceğiz. A, I, A. üç tane ünlü harf var. O zaman üç tane hece var. Harita. Harita. üç tane hece var arkadaşlar. Evet. Ünlü harfler A, A, E. Alfabe. üç heceli. Tek ünlü harf var. O zaman tek hece. U. Kurt. bir, iki, üç, dört. dört tane sesli harf var. Ü, Ü, A, E. O zaman dört heceli. Kütüphane. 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 Bir sesli harf var. E. Tek heceli. üç tane var. U, E, E. O zaman üç heceli. Muhteşem. Tamam. iki sesli harf var. iki heceli. Kardeş. Tek ünlü harf var. Ü. Tek heceli. Bir heceli yani. Türk. bir, iki, üç, dört. dört tane sesli harf var. dört heceli. Matematik.
Kaç tane sesli harf var? bir, iki, üç, dört. O zaman dört heceli. Bağımsızlık gibi. Tamam. Şimdi buna bakalım. Karışık olarak verilen hecelerden anlam sözcükler oluşturalım. Sonbahar. Uçurtma. Mühendis. Kanguru. Marangoz. Ankara. İlkokul. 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 Bu genelde yanlış ayrılır. İlk okul diye ama ilkokul. İlkokul. Bu papatya. Buzdolabı. Merdiven gibi. Aşağıdaki tabloya hece sayılarına uygun şekilde sözcükler yazalım. Ya tabi bu bireysel etkinlik. Kuş, dört, kuş, dört, kuş, şey, e, kuş, pardon, dört, kurt, e, bal, kan gibi. Bireysel etkinlik. Vatan, kalem, silgi, yazar, e, kitap, Türkiye, papatya, portakal, lahana, uçurtma gibi. Dört heceli. İt, itfaiye, itfaiye. Ee, başka ne vardı artık? Televizyon, televizyon, bilgisayar, dört gibi. Beş heceli tahterevalli artık yani ee, gözlükçü ama üç heceli oldu. <laughs> Artık bunu aklıma gelmedi arkadaşlar. Bilmiyorum yani şu an. Aşağıdaki yönergelere göre heceleri takip edelim. Oluşan şifreyi aşağıya yazalım. Hayal kurmak tan asla. Evet, şimdi ne diyor? Bunu hallettik. Sonra bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Hayal kurmaktan asla vazgeçmeyelim.
Tıklıyorum. Evet, işte bu. Hayal kurmaktan asla vazgeçmeyelim. Evet, şimdi burada ise verilen sözcükleri hecelerine ayıralım. Numaralandırılmış heceleri sırasıyla yazarak şifreyi bulalım. Cevher, çorap, baloncuk, çilekeş. Ben ayırmıyorum arkadaşlar. Direkt tıklıyorum çünkü yazmakla uğraşmak istemiyorum. Kötü çıkıyor zaten hani e, grafik tabletten. Künefe, mendil, kümelenmek, söylenmeyecek, kurdele, saygı, değer. Tamam. Anıt, kabir, bayılmak, yıldızlar, kandırmaca. Şifre ne olur o zaman? Her çocuk keşfedilmeye değer bir yıldızdır. Her çocuk keşfedilmeye değer bir yıldızdır. Evet, doğru. Bravo. İşte bu. Harika. Aşağıdaki sözcüklerin son cümle hecelerini kullanarak örnekteki gibi yeni sözcükler yazalım. Ya tabi bu da bir bireysel etkinlik. Cuma, turuncu cuma, kahverengi, gitar, mavi, vida, beyaz, yazmak, kanepe, pe, çete. Ne yapayım artık? Buzdolabı, bıyık. Yani aklıma ilk gelen. Sandalye, yemek, perde, de, derece, heyecan, canlı, korku, kulak, endişe, şekil, düşünce, ceviz. Ya bu bireysel etkinlik olduğu için arkadaşlar, yani artık benim ilk aklıma gelen buydu. Saçma da gelebilir ama sizler de yazarsınız. Hani hocam benim kahverengi de gi aklıma gi ile bir, ama şöyle bir şey olması lazım. E, gir, ha, giriş mesela. Giriş, girmek diyemezsin. Hecemiz gi. Gi ile gi bir hece olarak bakacaksın. Sen bir harf ekleyemezsin. Mesela e, ya yaz, yazı diyemezsin yani, tamam mı? O zaman y ya yani heceyi bölmüş oluyorsun. Hecemiz yaz. Yaz hecesini bir hece olarak kabul eden kelime bulman lazım. Yani daha açıklayıcı olması için kanepede peynir diyemezsin. Çünkü son hecemiz pey değil ki. Sen ona harf ekleyemezsin yani. P, P'yi e, pencerede diyemezsin. Peçete diyebilirsin.
Başka aklıma gelmedi şu an ama hani e, mesela buzdolabında bıçak diyebilirsin ama e, bıkmak diyemezsin. Neden? Çünkü hecemiz bık değil ki. Son hecemiz yani onu eklemek yok. O şekilde sizler de yorumlarda belirtirsiniz. Tamam mı gençler? Bizim, benim ilk aklıma gelen bunlardı. Evet, bir sonraki dersimizde satır sonuna sığmayan sözcükleri nasıl ayıracağız? Onları bakmaya çalışacağız. Bu dersimizde neyle başladık? Hece bilgisiyle başladık. Ee, ve bu şekilde etkinliklerimizi yaptık arkadaşlar. Bir sonraki ders kaldığımız yerden devam edeceğiz. O derste görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.